Antalya'da cezaevinde olan Barış Boyun'un liderliğini yaptığı
Suç örgütünü ve örgüt liderini öven
Övdü iddiası başına bela oldu sevgili izleyenler.
Suç örgütüyle bağlantılı içerik ürettiği gerekçesiyle.
gözaltına alınmıştı.
Bakalım neymiş?
Selamlar arkadaşlar. Gucci Terlik kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım? Şu anda gündemde Türkçe rap'i ilgilendiren bir olay var. Massaka'nın içeri girmesi. Massaka içeri girdi mi, içeriden çıktı mı? İfade verdi mi, vermedi mi? Girdiyse neden girdi? Çıktıysa nasıl çıktı? Bunlar bilinmiyor. İnternette ve geleneksel medyada paylaşılan haberlere bakarsanız Massaka'nın ilk önce organize suç liderini övmekten dolayı içeri girdiğini, hayır aslında içeri girmediğini, tutuklandığını, tutuklandıktan sonra ifade verip serbest bırakıldığını, sonra yasa dışı bahisten yeniden içeri girdiğini. Olaylar çok karışık. Aslında bunların hepsi mi oldu yoksa hiçbiri mi olmadı? Nasıl oldu? Bugün bu videoda bunları konuşacağız sizinle. Sosyal medyada ben bu olayın çok fazla yer aldığını görmemiştim fakat Massaka aslında Şubat ayının yirmisinde de bir tweet atmış. Bu tweette demiş ki C N N Türk yalan haber yapıyor. Bu şarkıyı aslında biz paylaşmadık, yapay zeka aracıyla yapmışlar dedi. Adliyede verdiği ifadesinde böyle ifadeler kullanmış Massaka yine.
İfadesinde neler söyledi, hızlıca ona da değinelim. Öncelikle Massaka o klibin kendisine ait olmadığını söyledi. Yapay zeka ile üretildiğini ifade etti. Bunun yanı sıra hesabında da paylaşıldığına dair, sosyal medya hesabında da paylaşıldığına dair bir takım iddialar vardı. O da soruldu ünlü rapçiye ve hesabında bu video nasıl paylaşıldı sorusu yöneltildi. Kendisi de hesabımda nasıl paylaşıldığını bilmiyorum. Zaten ben de bu konu üzerinden bir suç duyurusunda bulunmuştum dedi.
Massaka Pendik'te olduğu evine bir baskın yapılarak öncelikle bir gözaltına alındı. Emniyette bir ifade verildi. Daha sonra savcının karşısına çıktı. Ona orada bazı sorular soruldu. Sen suç örgütü liderini övdün mü? Veya bunu öven şarkılar yaptın mı? Bunları sosyal medya hesabında paylaştın mı diye. Barış Boyun isimli suç örgütü liderini övdüğüne dair bazı iddialar vardı. Bunlar değerlendirildi. Peki bu niye Massaka'nın başına geldi? Çünkü böyle bir şarkısı olduğu iddia edildi.
Düşmanlar tek tek devrilir, anında madara edilir. Barış boyun ezer geçer dinlemez. Yeni reis hiç kimseye benzemez. Barış isteyen boyun eğecek, boyun eğmeyene verecek.
Bu iddialar üzerine ben de internetten bir bakayım dedim. C N N Türk nasıl bir haber yapmış ki Massaka C N N yalan söylüyor, bu şarkı yapay zeka ile yapılmış dedi.
Yeni yapılan operasyonda kırk iki kişi gözaltına alındık dedik ya Kaan Temeltaş. Bunlardan tam yirmi dört tanesi sanal ağ uzmanı, sanal medya yöneticisi. Yani bu örgütlerin bu resimlerini çekip onları sanal ağda paylaşan insanları yirmi dört kişi ve ilk defa bir uygulama yapıldı. Bunu da söyleyelim, izleyicilerimiz duysunlar. Bu sanal ağlardaki bu paylaşımları yapan kişiler de Kaan Temeltaş Birer organize <laughs> suç örgütü üyesi olarak gözaltına alındılar ve tutuklandılar.
C N N Türk'ün on dokuz Şubat'ta yaptığı bir habere denk geldim. Yaptıkları bu haber sonucunda olay şu noktaya kadar gelmiş yani. Massaka aslında insanlara bu suç örgütünü pozitif gibi göstermek için bu tarz şarkılar yapıyor. Aslında buraların reklamını yapıyor şeklinde haberler çıktı.
Masum bir rap şarkısı gibi görünüyor ama Kaan Temeltaş burada yeni nesil mafyanın organize suç örgütü liderinin reklamı yapılıyor aslında. İşte gençler böyle kandırılıyor, çocuklar böyle kandırılıyor.
Evet, yani sosyal medyada böyle manipülasyonlar yapılabilir, insanlar böyle çekilebilir ama bu tarz şeyleri öne sürerken biraz araştırma da yapmanız tabii ki gerekir. Bu şarkıyı yapan Massaka değil, bayağı yapay zeka analizi de yapmışlar. Bunu da paylaşmışlar ve şarkının yapay zeka ile yapıldığı ortaya çıkmış. En azından insanların önüne atmadan önce bunların sadece iddia olabileceğini falan da konuşsaydınız daha iyi olurdu haberde. Ya size dürüst olayım şimdi. Ben bu olaylar yaşanmadan önce Barış Uygun kimdir? Hangi suç çeteleri vardır Türkiye'de? Ben bunları araştıran ya da bunlar hakkında bilgisi olan birisi değilim. Bunların olumlanması veya örnek alınması da bana sadece komik olarak gelebilir, trajik olarak gelebilir. Ama onun dışında yani şunu da söylememiz lazım. Bazen insanlar bunların ikisini karıştırıyorlar. Nasıl bir aksiyon filmi izlemeyi seviyorsanız, aslında orada bir senaryo yazılıyorsa, müziğin de çeşitleri var. Gangsta rap de bunlardan bir tanesi. Sokak yaşamını, kirli olayları, bu tarz şeyleri anlatabiliyorlar. Her ne kadar suçun ve suçlunun yanında olmasak da o Chicago'daki müzik bize biraz ütopik geliyor ve ben bu şarkıları dinlemeyi seviyorum. Doğrudan bir suçu veya suçluyu övmek, yani gerçek hayatta yaşanan olaylara dayanıyorsa Amerika'da da insanlar adalet karşısında hesap verebiliyor ki bunun örneklerini hatırlıyorsunuzdur. E, Türkiye'de de pek tabii hesap verebilirler. Bunun sonucunun adaletli olmasını ummaktan başka yapacağımız hiçbir şey yok. Bir kişi suçluysa yine de o rapçi ceza çekmesin. Ama suçlu değilse ya rapçi bunlar zaten cezalarını çeksinler şeklinde düşünmemek lazım. Çünkü geleneksel medyada benim gördüğüm kadarıyla biraz rap müzik üzerinde ya hep pis insanların dinlediği, hep kötü kişilerin dinlediği, zaten bunlar suça meyilli dediklerinin dinledikleri gibi bir algı yaratılmaya çalışıyor.
Rap'i bir tanımlar mısın? Dünyada ve Türkiye'de nasıl bir ilerleme kaydetti? Yanlış yönlere saptık mı?
Ve yani yalan söylemeyeceğim, bazı rapçi müsveddeleri de buna katılıyor. Bakın burada Zeyd diye birine rapçiymiş. Ben valla rap müzik üzerine içerikler üretiyorum. Zeyd'i ilk defa duydum hayatımda rapçi olarak. Bize rap müziği anlatsana biraz. Rap müziğin içerisinde hep böyle şeyler var değil mi? Peki Paşam bunlara nasıl cevap veriyor?
Peki Türkiye'de rap deyince nereye doğru ilerleme sağlanıyor?
Eee, ve
Rahatlıkla icra edebiliyor musunuz mesleğinizi?
Ben kendi adıma konuşayım. Ben zaten bu olaylardan dolayı biraz daha rap'ten kendimi, tabii rap'i bitiremem ama rap'ten kendimi çeken bir sanatçıyım öncelikle.
E, bunun sebebi de zaten bir şekilde bizim içimizde de bir gruplaşma oluyor. Sonuçta sokaktan gelen bir kesimin, sokağı bilen bir kesimin sanatı bu ve e, burada da ayrı, ayrıcalıklar oluyor, farklılıklar oluyor.
Zeyto, o yüzden mi bağdaştırılıyor? Hem çete hem de rap sokaktan gelindiği için mi bu algı oluştu?
Biz de anlatıyoruz şimdi, ne anlatalım Hande <laughs> yani baktığın zaman da hani nasıl anlatayım sana? Çünkü dert, e, bunu yapmak zorundayım.
Olayları aslında yansıtıyorsunuz hem dizilerle hem de filmlerle.
Ben de bu tarz şeyler yüzünden zaten rap müzikten uzaklaşıyorum. Lan desene lan, madem kendine rapçi diyorsun. Desene hip hop'un içinde farklı dallar vardır. Kimisi insanı eğlendirmeyi amaçlar. Kimisi insanı bilinçlendirmeyi amaçlar. Toplumsal konulara değinir. Mesela desene son zamanlarda yaşanan olaylarda bile protest parçalar çıkmıştır. Rap'in içerisinde alt janralar vardır. Gangsta rap tarzı sadece bu tarzdan bahseder desene. Oraya gidip de o T V yüzde senin altına rapçi yazanın kafasına tükürmek lazım bence. Senin değil. Bence senin burada suçun yoktur. Seni kim rapçi olarak adlandırıyorsa ona yazık derim ben. Oraya çıkıp rapçi adına seni kim konuşturuyorsa buna yazık derim ben. Yani tutup da T V yüz Khontkar olsun, Şehinşah olsun ya da ne bileyim Ceza olsun. Yani anlatmak istediğim yeni nesil, eski nesil fark etmez. Bizim rapçi olarak adlandırdığımız kişileri çıkartırsa o, onların ben şöyle bir cümle kuracağını düşünmüyorum yani. Ya evet rap müzik zaten böyle. Ben de bu yüzden rap müzikten uzaklaşıyorum falan. Uzaklaş paşam sen. Sen aramızda senin yerin yok zaten. Biz konumuza geri dönelim. Massaka verdiği bu ifadenin ardından serbest bırakıldı ilk önce. Yani bu olay nezdinde, suç örgütü övme nezdinde serbest bırakıldı. Tutuksuz yargılanacaktır diye düşünüyoruz. Fakat daha sonra yeni haberler paylaşılmaya başlandı. Massaka'nın yasa dışı bahis reklamı yaptığı için direkt tutuklandığı haberleri paylaşıldı bu sefer. Hem de bu olaydan çok kısa bir süre sonra. Vallahi yasa dışı bahis reklamına dair kanıtlar aradım arkadaşlar. Bazı şeyler bulmaya çalıştım. Fakat bunu göremedim. Ne yalan söyleyeyim. Kanıtsız bir suçlama yönlendirilir mi birisine sanmıyorum ama ben göremedim arkadaşlar. Siz gördüyseniz, yani kanıtı varsa bu videonun yorumlarına da bırakabilirsiniz. Sonuç olarak son iki günde Massaka'nın üzerine iki tane suç yöneltildi ve bunların birisinde tutuksuz yargılanırken diğerinde tutuklu olarak yargılanıyor şu anda. Yeni haberler neler olacak, gelişmeler neler olur, bunları yine isterseniz bu kanalda konuşmaya devam ederiz. Benim asıl amacım geleneksel medyadan yalan yanlış haberler duymaktansa olayın aslı nedir, ardı nedir, bunları birlikte gerçek şekilde konuşalım istedim. Biz Gucci Terlik kanalı olarak haberlerin takipçisi olacağız. Sen de Gucci Terlik'in takipçisiysen like ve yorum bırakmayı unutma. Videoyu izlediğin, kanalı desteklediğin için teşekkürler. Hype puanı çok işimize yarıyor, haberin olsun. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.
I can't believe I got I just realized I was high. I was seventeen on the mic. I'm trying to be caught in that mic.
Yeah, but I'm I was thinking busy, yeah.